Ve yine kötü bir pazar sabahından günaydın arkadaşlar. Ben tabii bunu pazar çekiyorum. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Biraz konuşmam aksak olduğunu fark ettim şu an ama sebebi şudur. Hem traktörün üstünde beton yolda gidiyorum. Zıplıyorum bir taraftan. Bugün traktörümü muayeneye götürüyorum. Bugün pazar. Merkeze bırakacağım traktörü. Yağmur gelebilir diye. Merkeze bırakacağım traktörü. Oradan yarın da pazartesi oluyor. Şeye gideceğim. Muayene istasyonuna gideceğim. Yolda birisiyle karşılaştım, muhabbete durdum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Beton yoldan çıktım. Yolum biraz daha rahatlayacak şimdi. Beton çok kötü ya. Beton bizi mahvediyor. Ben bu şekilde kameraya çekemiyorum. Aslında bana bir tripod lazım. Tripod alacağım işte de bulamadım. A101'de varmış, gitmiş. Bulamadım. Çok soğuk var. Kafamı falan açtım, şu anda dondum. Muayene için genel hazırlıklarımızı yaptık. Arkadaşlar fren lambaları, park lambaları, sinyaller, tepe lambası vesaire. Tahmini yolum 45 dakika 50 dakika arası sürer. Ben çünkü 30 kilometreyi boş kelleyle 45 dakikaya iniyorum arkadaşlar. Bu da aynı benim cine benziyor ama değil herhalde. Evet. Şimdi videomuza devam edelim. Çok konuşmayacağım başıma bir şey gelmediği sürece. İzlemeye devam edin. Muayenede neler gerekiyor, ne oluyor bunları size anlatacağım. Evet arkadaşlar, yolda giderken avcılara denk geldim. İnanın hiç haberim yoktu. Selamünaleyküm. Propalarım merhaba.
Dur abi bir dahakine kafana basarım.
Nasılsınız? Oğlum şu çocuğa bir şey deyin la. Şuna bir şey deyin la. Ergenliğe yeni mi giriyor?
Ne haber?
Yusuf akıllı ol bak. YouTube vlogu çekiyoruz. Samsun'a gidiyorum.
Harbi mi?
Evet.
Beni de çeksene abi, millet görsün.
Evet çektim ha.
Selamünaleyküm. <laughs>
Muayeneye gidiyorum kanka.
Bizi yukarı kadar bırak da geri gidersin sen.
Yok. Kerem sen de çekeyim. Yok oğlum gidiyorum la, işim gücüm var ya.
Abi sen niye böyle yedin ama abi soğuklara attığın fotoğraf ne biçim be.
Öldüm be. Oğlum ben zaten öyle yakışıklıyım.
Ben de
Evet. Ne? Samet?
Tamam da sal da adamları. <laughs>
<laughs> Evet. Murat kardeşimin de kanalı var.
Artık bizim de bir kanalımız var. Murat Ayaz.
İnan hiç fark etmiyor.
Ya şunu.
<laughs>
Şu altı alın şuradan. Bu bizden değil ya.
İnan hiç fark etmiyor. <laughs>
Ya.
Beğeni yapmayalım. Ne zaman
Kanka ben geleceğim ha şimdi.
Bu adamın eşeği, bu adam benim elemanım.
Yok.
Allah.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Gençler Allah'a emanet olun.
Aynen. Ben gidiyorum kardeşim. Kanalına abone toplayalım, video çekelim. Oğlum, oğlum eşkıyalar saldırdı. Bak bak kapağın başına bak. Muayeneye götürürken eşkıyalar. Durun bir resminizi alayım. Arkadaşlarımı gördüm yolda, av yapıyorlarmış. Onlara denk geldik. Tilki domuz avı. Yoluma devam ediyorum. Telefonum çaldı arkadaşlar. Şu anda inişleri iniyorum. Buraları hızlandıracağım zaten. O şekilde izlerseniz. Şu anda sis bastı arkadaşlar. İnşallah yağmur gelmez. Tek temennimiz o yönde şu anda. Yolun 3'te 1,5'luk kısmını gittim. Devam ediyorum şu anda. Evet arkadaşlar, kestirme yoldan gelirken burayı da kesim yapıyorlarmış burada da, onlara denk geldim. Traktörleri çekemedim. Soğuk var, yağmura kalırım diye Kubato'yla John Deere 29 20-30 vardı. Kesim yapıyorlar. Allah kolaylık versin onlara da bu soğukta, bu sisle. Allah inşallah yardımcıları olur. Ben de yolun yarısına doğru yaklaştım. Buralara indiğimde direkt Samsun asfaltına ineceğim. Merkezde bizim köyümüzün arası bir yoldan gelirsen 30 kilometre, bir yoldan gelirsen 23 kilometre. Ben daha da kısaltıyorum onu. Ama işte biraz benim kısalttığım yol biraz problemli böyle. Yavaş gitmek zorunda kalıyorum.
O şekilde yani. Şimdi ben bu traktörü amcama bırakacağım. Yarın sabah da öğrenci servisi yapıyoruz biz arkadaşlar. Lise servisi yapıyoruz. Babam beni traktörün yanına bırakacak. Ben de traktörün yanından bineceğim traktöre. Doğru muayene istasyonuna gideceğim. O şekilde yani. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, ana yola çıktık ve devam ediyoruz. Şu anda yolumuz az kaldı. Ve arkamda Vedat abimi gördüm. O da çıkmış, peşimden geliyormuş. Tam benim yola çıkmamla beraber o da arkamdan aynadan görüyorum, bakıyorum serseri bir tofaş. Baktım Vedat abim. Öyle yani. Şimdi gidiyoruz aheste aheste. İkimizin de muayenesi yok. İnşallah yakalanmayız bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda merkeze indik. Devam ediyoruz. Geldik zaten yağmura yakalanmadan Allah'a şükür. Yarın da şuradaki otobanda muayene istasyonuna geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, sabah oldu ve traktörü aldım. İkinci gün devam ediyoruz. Şimdi yeni çekmeye başladım videoyu. 5 dakika sonra otobanda olacağım. Bir saate muayene istasyonunda olacağım inşallah. İnşallah muayene istasyonunda görüntü almama izin verirler. Normalde fotoğraf falan çektirmiyorlar ama bakacağım. İnşallah ayarlayabilirsem ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda otobana çıktım. Emniyet şeridinden tın tın gitmeye devam ediyorum. Ve şu anda beni zor solluyor. Evet. Videomuza devam. Evet arkadaşlar, şu anda muayene istasyonumuza geldik. Fiş vesaire alacağız. Traktörümüzü şöyle bir yere çekeceğim. Ama nereye çekeyim onu da? Şuraya çekeyim traktörü. Ondan sonra gidelim fişimizi alalım. Evet arkadaşlar, 17 sene muayenesi geciktiği için traktörün 395 TL ödedik. Vade farkıyla birlikte. Görüntü almamıza izin vermiyorlar. Babam da yanıma geldi. Güzel bir video çekecektik ama bu şekilde video çekmek zorundayım. Şimdi traktörümüzün yanına gidiyoruz. İçeri alacağız traktörü ve muayeneye gireceğiz. Görüntü alamayacağım büyük ihtimalle. Yasak dediler çünkü. Müdürle de görüştüm ama yapacak bir şey yok. Bakalım inşallah çıkışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, görüntü alamadık. Babam da geliyor aheste aheste.
Yaptıkları şeyi söylüyorum. Sağ sol sinyal, uzun kısa far, fren lambaları, park lambaları, korna, akis boşluklarına bakıyorlar. Arka aks boşlukları. Ondan sonra ileri git diyor, frene bas diyor, frene basıyorsun. El frenini çek, motor kaldır diyor. Tabi dördüncü vitesi atıp debriyajdan ayağını çekiyorsun, kalkmıyor. Muayeneden geçiyor arkadaşlar. Şu anda evrakları bekliyoruz. Bizi mi çağırıyorlar? Evet arkadaşlar, itme rot koluyla parklarımız mavi olduğu için iki tane hasar yazmış. Kilometremizi sıfır. Lastik ebadını dahi yanlış yazmışlar arkadaşlar. Bakmıyorlar. 14.9.28 yazmış. 13.6.28 lastiklerimiz. Gecikme bedeli 197 lira. Bu şekilde yani. Muayenemiz bitti. Şimdi hayırlısıyla pulumuzu traktörümüze yapıştıracağız. Şu pulu. İş bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Traktörümüz muayeneden geçti. Gördüğünüz gibi. İşlemler bu kadar sürdü. TÜVTÜRK Samsun çevre yolu karşısında lastiklerimi, amcamın lastiklerini takmıştım. Ama onları da yaptım tabi. Efsane durdu. Görüntü alamadık, kusura bakmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi bir video olmadı biliyorum ama yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.